Dünyaya yabancı hisseden biri ben. Kendimi yalnızlık içinde buldum. Yalnız kalmak istemeyen diğeri ben. Anlaşılamamaklar içinde boğuldum. İnsanları anlamaya çalışan biri ben. Vazgeçmedim ama anlamaktan yoruldum. Bir yandan da anlaşılmak isteyen diğeri ben. Anlatmaya devam ederken kendimi buldum. İnsan böyledir, unutur gerçeği. Aslında yalnızdır, yoktur hiçbir eşi. Bu benzersizlik içinde anlaşılmak isteği boşa çıkar her zaman, bunu kabul etmeli. İnsan böyledir, unutur gerçeği. Aslında yalnızdır, yoktur hiçbir eşi. Bu benzersizlik içinde anlaşılmak isteği boşa çıkar her zaman, bunu kabul etmeli.